Değerli arkadaşlar, şu an geldiğimiz bir gölette İsrail sazan avına geldik ama nasibimizde şu anda yetmiş santim beş altı kiloluk bir sazan var. Tabi sazan biliyorsunuz Sakarya, özellikle Marmara bölgesinde av yasağı on beş Haziran'da bitiyor. Biz on beş Haziran'a kadar bunu salacağız. İnşallah on beş Haziran'dan sonra tekrar bu bölgeye gelmeyi düşünüyoruz. Sedat Hocam yakaladı. Şu anda sazanımızı suya iade ediyoruz.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah.
Evet, kısmetimize yakaladığımızda en büyük balık bu oldu. İsrail sazanına attık. Kısmete bu geldi. İnşallah biraz daha büyüsün. on beş Haziran'dan sonra görüşmek üzere. Hadi rastgele. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi oğlum. Ay maşallah.
Maşallah. Sedat Hocam tebrik ediyorum.
Rastgele hocam. <laughs> Çok sevindik bugün.
Avlarınızda başarılar diliyorum.
Sürpriz oldu ama. Rastgele.